Şiş. Geri git.
Bazen bir asılıyor, bir bırakıyor.
Şu an Gafur abinin çektiği
Bir asılıyor, bir bırakıyor.
Ot balığı.
balığa bakıyoruz. Biraz sert geliyor.
Çektiği ot balığıydı. Geliyor diye.
Kendisi Balık Sevdalıları.com üyesi.
Vallahi bazen aşağı doğru yo boşaldı. Yo yo var var.
Evet var, geliyor.
Gafur'un çektiği ot balığı geliyor.
Bakıyoruz Gafur abiye. Gafur abi çekiyor şu anda.
Yok ya. Oo.
Maşallah bayağı güzel geliyor.
Ot balığı geliyor. Aman kaçırma, aman kaçırma. Bak hele lan bak.
Oo maşallah. Maşallah. Gafur abi.
Serhat alsın Serhat.
Şöyle ben de göreyim.
Müdürüm, kusura bakma.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Senin yakalayacağını ben yakaladım ama.
Tebrikler. Bu babaç bir çupra.
Niye?
Balıksevdalıları.com.
Ay.
Gafur Kılıç'ın tuttuğu çupra.